Kızlar. Ya bakmayın bana öyle. Ben gerçekten iyiyim artık. Sanki böyle çok ağır bir hastalık geçirmiş de iyileşmiş gibi hissediyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Her şey düzelecek Kader. Hatta zamanla bence annenle daha güzel bir ilişkin olacak.
Tabii ya. Sana veda ederken nasıl ağladı? Anne yüreği sonuçta. Senden ayrı kalınca özler, iyice anlar kıymetini. Bir gün buraya gelecek, kızım diye bağrına basacak seni. Değil mi Songül?
Tabii. Basacak. Her şey çok güzel olacak Kader. Daha büyüyeceğiz kızım. İş sahibi olacağız. Bundan sonra zaten hiç ağlamayacağız biz. Değil mi Kader?
Ağlar bu kesin. Melankolik, depresif bir kadın olur. Bak buraya yazıyorum.
Al ben de buradan siliyorum. Mutlu olacağız lan. Mutlu olacağız desene.
Kader, iyi misin evladım?
İyiyim Edoş'um, sağ ol.
Hadi kızlar mutfağa gelin. Sana kısır yaptım. Çay da demledim.
Ama sen uyu istersen Kader. Yani nasıl rahat edeceksen.
Ne uyuması be?
Kısırından yapmış, yenmez mi? Hmm, aşkım. Hadi kızlar, hadi yemekhaneye. Hmm, ay aşkım benim. Buyurun.
E hadi.
Hmm. Edoş'um.
Bu nefis olmuş ya senin ellerine sağlık aşkım.
Afiyet olsun kuzum. Sen seviyorsun diye bol bol yap. Hadi bakalım.
Ay.
Sen şeyi hatırlıyor musun? Ekmekten pasta yapmıştı Edoş bize.
He ya, o neydi ya? <laughs> Ya bu kızın doğum günüydü. Pasta yok diye Kader başladı ağlamaya. Garibim Hedoş da ekmekleri dizdi böyle. Üzerine de muhallebi koydu. Onun üzerine de bir şey koymuştu ya.
Tarçın.
Aynen. Vallahi çok güzel pasta olmuştu.
Gerçekten ben hayatımda ondan daha lezzetli bir şey yemedim. Bir şey sevgiyle yapılınca çok güzel oluyor değil mi Songül?
Peki siz o dünyanın en güzel cipsini hatırlıyor musunuz?
<laughs>
Ay ne olur anlatma. Ay iğrençsiniz ya. Bak şimdi. Biz daha ilkokuldayız yani küçüğüz. Daha hayatımızda hiç cips yememişiz değil mi Songül?
Aynen. Ondan sonra Neriman geldi. Elinde cips paketleri falan. Kadercim onları kaptı.
Ama açmadık. Başucumuza koyduk.
Aynen biz yemedik. Bu obur gitmiş o paketleri açmış.
Ama canım çok çekmişti ya. Ne yapayım orada çürüsün mü?
Sonra oturduk böyle yavaş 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 yemeye başladık.
Aynen korkuyoruz kızım. Biterse bir daha alamayız ya. Biz de onlara ne yaptık dersin? Katık yaptık.
<laughs> Nasıl yani?
Ya Songül anlat ne olur.
Ay iğrençler. Ekmeğin arasına cips koydular ya. Ya bir kere çok güzeldi be.
Aynen ya çok güzeldi. <laughs> Ya siz asıl bombayı bilmiyorsunuz kızım. Bu Kader var ya az inat değil bu. Bir kere Neriman'la kavga etti gitti şuradaki ağaçta on beş saat inmedi ya.
on beş saat mi?
on beş saat.
Nasıl indin peki? Yoksa Neriman Hanım özür mü diledi?
Oha. Neriman özür dilemez, diletir bir kere.
Ya özür falan dilemedi. Bu salağım armut gibi düştü yere.
<laughs> Ya benim uykum gelmiş. Ne yapayım bir baktım yerdeyim.
Ya Allah'tan eteği ağaca takılmış da hızını kesmiş. Yoksa sakat kalacaktı bu salak.
Bak ne anlatacağım şimdi. Bir tane kırmızı ayakkabı vardı tamam mı? Bir bunun ayağında, bir şunun ayağında. Meğersem o ayakkabı bir çift <laughs> beraber giyiyorlar.
Ya ne yapalım bir tane vardı. Biz de çok istiyorduk. Kader de çok istiyordu. Yemek bende. Sonra baktık ki olacak gibi değil. Kader sabahçıydı. Ben de öğlenciydim. Kader giyiyordu abi. Okula gidiyordu. Sonra koşa koşa geliyordu. Bana veriyordu. Ben giyiyordum gidiyordum. Ne yapalım ya? İkimiz de giymek istiyorduk. O kadar değerliydi ki o ayakkabı bizim için. İkimizin de yatağın arasında kalıyordu. Hatta biz öyle onu her zaman falan da giymiyorduk eskimesin diye. Değil mi Kader?
Ben çok güzel bir hayat yaşadım be. Ne güzel günlerdi.
Daha çok güzel şeyler yaşayacağız kardeşim.
Kızlar, ben biraz uzanacağım. Hadi siz sakın muhabbetinizi bozmayın.
Kader, iyi misin? Ben de geleyim mi?
İyiyim iyiyim ya. Kısırdan filan herhalde bir ağırlık çöktü. Biraz uzanayım.
Tamam canım hadi dinlen.
E sonra ne oldu biliyor musun? O kırmızı pabuçları ben giydim.
<laughs> Vay çakal, bundan haberim yoktu.
Ya ne yapayım? Çok güzeldi. Giymem gerekiyordu. Çaldım direkt. Erkenden gittiler. Aldım. Hiç kaçırmam.
Bela ya.